Burger King'in sunduğu Manşet Avrupa başlıyor.
SportsQR Manşet Avrupa'da yeni yılın ilk haftasında sizlerleyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Gizem.
Merhaba.
İyi yıllar, mutlu seneler
İyi yıllar.
İyi yıllar diliyoruz herkese.
herkese.
Sağlıklı, mutlu ve barış dolu bir yıl diliyoruz.
Hepimizin ortak temennisi bu gerçekten.
Evet, temennisi.
İspanya Ligi ile başlayalım.
Başlayalım. Bu hafta zaten İtalya'da kupa heyecanı var.
Başlayalım.
Evet.
Evet.
Onun dışında Fransa'da kupa heyecanı yaşandı. İspanya Ligi devam etti bu hafta. İngiltere Ligi'nde heyecan vardı. İspanya'da da tabii yoğun bir gündem vardı. Özellikle Arda'nın oynayıp oynayamayacağı bizim artık haftalardır kafamızı meşgul eden bir soru.
Evet ya.
Büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz ama bu hafta da Mallorca maçında da kısmet olmadı.
Evet, biz de hani ısınınca belki hani alır mı dedik ama hoca, ama maçın gidişatı da tabii ki Mallorca iyi bir takım.
Evet.
Real Madrid de kolay kolay kazanamıyor. Yani yine sonuç almayı başarıyor ama bu maçta da zorlandılar Müjdat. Rudiger'in bir kafa golü var. Bu sezonki ilk golünü attı. Geçen hafta Alaves maçında bir önceki maç yani Vasquez. Özellikle şeyi sormak istiyorum sana. Real Madrid böyle 9 numarasız nereye kadar gider?
Valla Real Madrid Mbappe'yi bekleyene kadar bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi bakıyorum öyle ya da böyle hani Betis deplasmanı dışında son 7 maç 6 galibiyet. Evet, Alaves deplasmanı son dakika. Evet, burada da kilidi yine bir korner, yine bir ekstra katkıyla çözdüler.
Evet, ekstra katkı.
Rüdiger çok kritik bir gol attı. Hatta Engin Kale maçı yorumlarken golü yine hissetti. Engin'in de bu sezon böyle bir
Hisleri çok
Hisleri
durum var.
kuvvetli.
kuvvetli.
Evet.
Çok güzel bir cümle söylüyor orada. Selam gönderelim kendisine de. Real Madrid baskı sonrası golü atacağının sinyalini önceden veriyor.
Evet, selamlar. Evet.
O farkındalığı hissettiriyor size dedi Engin.
Doğru.
Gerçekten de yani gol geliyorum dedi, dedi, dedi ve Rüdiger çıktı, kafayı vurdu. Kritik bir galibiyet tabii.
Peki bu sıralama değişir mi sizce? Mesela dünkü maçtan sonra <clears throat> Barcelona ile Atletico Madrid'in yeri hemen değişti.
Valla orada
Ve puan durumları da birbirine çok yakın olduğunu görüyoruz.
Evet, doğru. Puan durumlarına da bakalım tabii ki.
Yani Real Madrid 48, hemen arkasına Girona geliyor.
Şimdi Girona 48, Barcelona 41,
Barcelona 41, Atletico Madrid de hemen peşinde 38.
Bilbao ile birlikte 38 puandalar. Evet, Bilbao'nun önüne geçti.
Girona'yı orada ayrı konuşmak lazım. Yani Girona orada denklemi değiştiren takım oldu ama şu anda 7 puanlık fark da ciddi bir fark.
Evet.
Yani Real Madrid ve Girona orada biraz ayrıldı. Barcelona da açıkçası biraz sıkıntılı gözüküyor. Real Madrid bu maçları kazanıyorsa şampiyonluk yolunda bunlar çok önemli maçlar. Yani bu tarz maçları kazanmak şampiyonluğu getiriyor aslında.
Evet, doğru.
İyi oynarken zaten genelde kazanıyorsunuz Real Madrid'seniz, Barcelona'ysanız.
Evet.
Ama bu tarz sıkıntılı maçları çözebilmek çok çok önemli bir mesaj. Tabii yani devre arası transfer döneminde yeni bir isim, forvete bir takviye gelir mi onu bilmiyorum ama
Israrla da diyorlar ki yapmayacağız. Hani çok Real Madrid yapmıyor ya devre arası transferi.
bu şey gibi ya, hani Bir alışveriş stratejisi gibi. Ben paramı harcamayayım, biriktireyim biriktireyim.
Evet.
Aldığım zaman en iyisini alayım, yıllarca kullanayım mantığı vardır ya.
<laughs> O mantığı doğru.
Aynen öyle.
Beyaz eşya alırken falan bu mantığı güdersin ya veya televizyon alırken.
Doğru. Çok dikkat ediyor. Real Madrid çok dikkat ediyor bu işe.
Çok net.
Yani Real Madrid sanki orada çok elit bir forvete bütçeyi ayıracak ve bunu işte soru işareti bir isme tırnak içinde harcamayacak. Mesela oraya bir Santiago Jimenez transfer etmeyecek veya oraya ne bileyim işte Girasi'yi transfer etmeyecek de bunlar tamamen hani farazi örnekler.
<laughs> Evet.
En eliti hangisi ise tıpkı Bayern'in Harry Kane'i aldığı gibi öyle bir transfer yapacak gibi gözüküyor.
Öyle bir Peki Gizem, Arda Güler yarın artık oynar mı Arandina maçında? Ancelotti sakin olalım dedi. Sadece 18 yaşında dedi ve oynamayacak oyuncuları oynatacağını söyledi. Herhalde artık kupa maçında değil mi? Artık Arda Güler'i görürüz.
Yani bence bu maçta oynamaması normaldi. Daha önceki programlarda da konuşmuştuk zaten. Yedekte olacağını düşünüyorduk. Ama bence Arandina da oynayacaktır diye
Bir dakika diye düşünüyorum.
Bence Arandina maçı kesin oynayacak.
düşünüyorum ama siz ne düşünürsünüz? Hı hı.
Kesin oynayacak. Şimdi önündeki Real Madrid'in fikstüründe sonrasında Süper Kupa yarı finali Atletico Madrid derbisi var.
Evet.
Arandina performansından sonra bence Atletico Madrid derbisine de bir ışık tutacak.
Süre almak için değil mi olur? Evet.
Eğer turu geçerlerse Barcelona Osasuna diğer yarı final ayağı, bir El Clasico ihtimali de var finalde. Yani Arda için şu anda Arandina maçı Carlo Ancelotti'yi saha içerisinde de ikna etme maçı olacak. Oradan vereceği izlenimle önce Madrid derbisi sonrasında El Clasico çok gösterişli bir sahnede aslında başlangıcı yapma ihtimali var.
Evet.
Ben aynen.
Zaten amaç da buydu değil mi? Yani bu kadar dinlenmesinin ve bu maçta da girmesinin amacı o olabilir mi?
Araya sakatlıklar girdi.
Daha.
Yani Brahim Diaz çok iyi bir performans ortaya koydu. Yani şöyle de bir gerçek var. Real Madrid burası. 18
Hı hı.
Evet.
yaşındasınız ve öyle ha deyince de hani
Evet.
Oynayamazsın.
Evet.
oynayamazsınız. Iker Casillas olmanız lazım. O da kaleciydi zaten. 18
Evet.
Ki bu kadar
yaşına kaleye geçtiğinde.
Ya ben Ancelotti dedin ya, şimdi Ancelotti birçok Real Madrid maçı da anlattın.
sakatlığa yani.
Hem canlı olarak da anlattın Müjdat. Şimdi Ancelotti ile sözleşme yenileniyor Gizem. Yani hatta anlaştılar 2026'ya kadar.
30 Haziran 2026'ya kadar bir anlaşma
6'ya kadar.
O da bir sürpriz.
imzalandı.
Yani Brezilya milli takımına gideceği
Evet.
Aynen.
konuşuluyordu. Real Madrid'in başına işte Xabi Alonso'yu diyorduk biz.
Ya görüşmüşler Müjdat. Şöyle bir grafiğimiz var. Ekrana da gelsin. Ondan sonra yorumunu alalım. Çünkü bu sezonki saha, yani neden Ancelotti ile yeni sözleşme imzaladı Real Madrid? Bu sezonki saha içi sonuçları, kadroyu harika yönetmesi, Benzema'sız yeni sistem, Bellingham'ın performansı, sakatlıklara rağmen şikayet etmemesi deniyor. Marka'daki haberdi bu Gizem. Ama aynı zamanda da Ancelotti'nin Brezilya'yla da görüştüğü, yani görüşmüş ama diyor ki şimdi Real Madrid benim son işim olacak. Hatta ben teknik direktörlüğü bıraktıktan sonra da Real Madrid'de görev almaya devam etmek istiyorum diyor.
Hı hı.
Bu arada şimdi Mallorca maçındaki performans hani zor bir maç, çok kilitlenen bir maç. Rüdiger çözdü diyoruz da kaçan mutlak bir pozisyon var.
Evet.
Boş, yani inanılmaz bir pozisyon. Yani o gol nasıl kaçtı gerçekten insan hayret ediyor o mesafeden direğe nişanlamak.
Evet.
Sana güzel bir soru geldi aklıma. Çünkü sen geçen sezon Manchester City maçlarını da anlattın. Real Madrid'in bence Şampiyonlar Ligi'ndeki en büyük rakibi Manchester City. Bu kadro, Benzema'sız bu kadro Manchester City ile kafa kafaya mücadele edebilir mi?
Geçen seneki kadar sürklese olacağını zannetmiyorum. Çünkü Manchester City'nin oyun iştahının geçen seneki kadar zirvede olduğunu düşünmüyorum ki Bernabeu'daki maçta da aslında başa baş bir oyun vardı. Rövanşta çöktüler. Ama Manchester City geçen sene Etihad'da Bayern'e de 3 attı. Real Madrid'e 4 attı. Çok dominanttı yani iç sahada. Ha yine favori olur Manchester City. Daha derli toplu bir takım çünkü.
Şampiyonlar Ligi içinde favori Manchester City mi bu arada?
Genel anlamda mı?
Genel anlamda.
Yani Manchester City gibi gözüküyor açıkçası. Real Madrid yani her zaman bir faktör. Ama yani şöyle de bir gerçek var. Benzema tarzı bir forvetle birlikte Bellingham gelseydi hani biraz daha ön plana çıkartabilirdim ama şu anda Manchester City ile kıyaslamak adil olmaz.
Başka olurdu.
Çünkü Real Madrid saha içerisinde o en iyi seviyeye ulaşacağı aşamaları birer birer geçiyor bence şu anda.
Daha görmedi. Aynen.
Yani o yüzden hani Manchester City daha sadece bir doygunluk var Manchester City'de oyun iştahı anlamında. Onu görüyorum ben. Bir de işte Rodri'nin sakatlığı vesaire bazı temel elementlerini kullanamadı Pep Guardiola. Kendi ortaya çıkarttığı elementlerinden aslında faydalanamadı ama şu an lige dönecek olursak Real Madrid bu ligde şu anda Girona ile baş başa kalmak onlar için
Evet, evet.
Evet.
harika bir senaryo.
Avantaj.
Harika bir senaryo.
Peki, çok özür dilerim.
Çünkü Barcelona, değil mi? Barcelona'ya geçeceksin.
Aynen öyle.
Evet.
Barcelona Las Palmas diyoruz.
Evet.
Dün gece 11.30'da oynandı ve
Hı hı. Gökhan Aptik anlattı maçı.
aynen öyle. Peki,
Biz belli bölümlerinde <laughs> uyumuş olabiliriz ama biraz geçti maç. Çünkü ama ya ben şöyle diyeyim bu maç için. Yani Barcelona'da evet <clears throat> yine gol beklentisi çok yüksek Barcelona'nın ama hücumda ben eski performansı özellikle sonuç anlamında zaten alamadıklarını görüyoruz. Ben Lewandowski'nin performansının çok altında kaldığını düşünüyorum. Hep bir şekilde bir kazanmanın yolunu bulmaya çalışıyorlar. Bulamadıkları zaman zaten puan kaybı yaşıyorlar. Bu maçta da İlkay sayesinde, İlkay'ın 90+3'teki penaltıyı aldırıp atması sayesinde kazandılar ama ben bu Barcelona'nın şampiyonluk için çok bu şekilde oynamaya devam ederse işin çok zor olduğunu düşünüyorum ama Lewandowski'ye de bir şeyler söylersen Müjdat, çünkü bence
evet.
Ne diyeyim? Oyuna doğru düzgün oyna kardeşim.
ya hayır gerçekten sanki yani hani Barcelona evet havası çok güzel falan deyip geldiler ama geçen sezonki Lewandowski'den eser yok ki bu maçta da erken çıkardı yani.
<laughs> Madem böyle oynuyor, işin gücün dans etmek.
Düşün, gole ihtiyacın varken Lewandowski'yi çıkarıyorsun, Felix'i oyuna alıyorsun. Karışık yani olmuş biraz oradaki durum.
Ya orada zaten soyunma odasındaki o karışıklık biraz yansımıştı.
O Real Madrid maçından sonra değil mi?
Evet, o yansımıştı zaten her anlamda bireysel performanslara. Ya dediğin gibi 2.50 gol beklentisi oluşturup rakip ceza sahasında 49 kez topla buluşup maçı bu kadar zor kazanmak enteresan ama şunu görüyoruz yani. Mesela toplam şut sayıları birbirine yakın. İsabetli şut sayıları birbirine yakın.
Topu çok fazla ceza sahasına getirip orada net bir şekilde bir pozisyon üretememek aslında o Lewandowski özelindeki eleştiri, evet, o eleştiriyi aslında ön plana çıkartıyor.
Evet. Çalışsa işte orada işlese o.
Ya biraz pozisyon da üretemiş. Şimdi kaçan net pozisyon 2'ye 0.
Evet.
Sen 49 kez ceza sahasına topu getirip iki tane net fırsat üretiyorsan bu da oyun yapısına dair bazı eleştirileri aslında ortaya çıkartabilir.
Ya savunmaya ne diyorsun? Cancelo maçta sakatlandı ve yerine Christensen girdi. Zaten golde de hemen yine o aradan girip attı Las Palmas ilk golü.
Evet.
Ben savunmanın da evet Münir eski Barcelona.
Atan da Münir, eski Barcelonalı.
Savunma için ne dersin Barcelona'nın?
Geçen sene savunma şampiyon yaptı Barcelona'yı. Savunma ve kaleci şampiyon yaptı. Tarihin en defansif Barcelona'sıydı belki de.
20 gol yemişlerdi. Şimdi 20 golün üzerindeler tabii.
Yani ama nasıl Jude Bellingham'ın bu haftaya kadar Barcelona'yı hücumda Real Madrid hücumda taşıması beklenen değilse Barcelona'nın da geçen sezonki savunma kültürü üzerinden şampiyon olması beklenen bir durum değildi.
Daha sezonun yarısı.
Eşyanın tabiatına aykırıydı. Bir sene olur, bir daha olmaz o. Yani o performansı bir daha göremezsin. Sakatlık olur, bireysel performans düşüklüğü olur.
Ben biraz da Ter Stegen'e bağlıyordum orayı.
Tabii.
Hani biz geçen sezonda maçlarda konuşuyorduk. Yani Ter Stegen olağanüstü bir performans gösterdiği için bu kadar iyiydi Barcelona savunmada.
Girona Atletico Madrid istatistik ve grafiğimiz var. Bu gelsin isterseniz.
Hı hı.
Maçta da Girona 4-3 galibiyeti var. Bu maç hakkında ne söylersiniz?
Tarihi bir galibiyet. Yani her açıdan zaten tarihlerinde ilk kez Atletico Madrid'i yenmişler.
Michel de evet. Hoca olarak o da Simeone'yi ilk kez yendi.
Yani 3-1'den yakalanıp 3-3'e, sonrasında düşmeden Ivan Martin'in attığı acayip bir gol attı Ivan Martin.
Evet.
Acayip bir gol attı. Evet.
İstatistikleri de çok yakın değil mi birbirine bu maç özelinde? Top.
Ya maç özelinde tabii Atletico Madrid'le oynuyorsunuz.
Hı hı.
Yani gerçekten çok keyifli bir maç. 2.42, 2.29 gol beklentileri.
Biraz bir heyecan verici.
İlk yarı Girona çok iyi oynuyor.
Hı hı.
İkinci yarı normalde Atletico Madrid maçı kazanması lazım kağıt üzerinde ama işte futbol.
Tabii.
<laughs> Geldi Girona yine kazandı.
Ya bir peri masalları da böyle ortaya çıkıyor. Yani Girona'nın şu galibiyeti aslında sezon boyunca aldığı 3 puanların artık sezon sonuna kadar onları belirli bir noktada tutacağını gösteriyor. Çünkü geçmişte böyle performanslar var. Harika bir ilk yarı performans devamı.
Evet.
Ligin ikinci yarısında çok keskin düşüşleri gördük.
Evet.
Futbolda sadece İspanya'da değil, ligimizde de gördük.
Düşmeyeceğini gösterdi.
Yani ama Girona belli ki bu galibiyette şu mesajı verdi. Ben 3-1'den Atletico Madrid'e yakalanıyorum ama geri adım atmıyorum. O zaman ligin kalan bölümünde de ben bu oyun kültürünü sahaya yansıtırım. Tabii devre arasında transfer yaparlar mı veya onlardan bir oyuncu veya teknik direktörleri.
Hector.
Yani devre arasında gideceğini zannetmiyorum ama takımın içerisinde nasıl bir başkalaşım olacak bunu da merak ediyorum açıkçası. Artem Dovbyk'le ilgili mesela çok ciddi transfer iddiaları var.
Evet.
11 gole ulaştı Artem Dovbyk. Ivan Martin gerçekten çok ekstra bir gol attı. Ya o gol anındaki kontrolü ve vuruşu muazzam bir gol.
Evet.
Onun dışında yani
Savio var. Yani birçok adam var. Geride zaten
Yangel Herrera var.
Piyasaya bir rekabet.
Blind Garcia. Evet.
Evet.
Hepsi çok
Çok iyilerdi.
Yani Teknik direktörle ve takımın birbirleriyle etkileşimiyle büyüyen bir takım Girona şu anda.
Evet.
Çok hakim değil mi?
Evet, çok hakim.
Michel çok hakim takıma.
Böyle şey gibi hani Football Manager oynar gibi oynuyor şu anda.
Evet.
Hani Futbol Manager'da olmasını beklediğimiz katkıyı alıyor.
Ve çok rahat, hiç panik değil kenarda yani. Barcelona'ya 4 atıyorsun. Atletico Madrid Avrupa'nın en iyi savunma takımı, ona da 4 atıyorsun.
Ama şu anda PR çalışmaları başladı Michel'le ilgili. Biraz bilinçli de haberler çıkıyor.
Ya Newcastle ismi duydum ben ama bilmiyorum. Sen Premier Lig'e yakıştırır mısın?
Yakıştırırım ya, niye yakıştırmayayım? Girona ile hele ki böyle bir başarıya imza atarsa geçmişte bunun örnekleri var.
İspanyol hocalarının da çok Premier Lig'de zaten var.
Aynen. Ama şu var işte, Bayern Münih'le bile adı anıldı Michel'in. Hani hatta Pere Guardiola şey demiş ya, ben arabayla.
Evet. Olsa ben arabayla götürürüm demiş.
Ya bunlar biraz bilinçli, hani teknik direktörü de köpürtmeye yönelik bilinçli söylemler gibi geliyor. Ama kusursuz bir peri masalı, oynadığı her maç keyif veriyor Girona'nın. City Futbol grubun içinde böyle bir peri masalının çıkması da çok ironik.
Şimdi Michel diyor ki biz diyor bizim amacımız hani şampiyonluk değil de bizim Avrupa kupalarını oynuyoruz diyor. Yani biz Real Madrid'le başa çıkmamız kolay değil diyor.
Normal.
Peki Gizem, Girona sence Real Madrid'de bu yarışı sonuna kadar götürür mü? Ve sonunda sence kim ipi göğüsler?
Yani bence Girona çok iyi. Hani götürebilir ama sonucu değiştirir mi çok emin değilim.
Hı hı.
Yani yine iyi bir Real Madrid, yine ağırlığı var.
Real Madrid yine ağırlığı var değil mi?
Yine orada kalır.
Ben Girona'nın bu performansının Real Madrid'in tamamen işine geldiğini düşünüyorum. Bir şekilde Atletico Madrid'i ve Barcelona'yı kırmayı başardılar aldıkları gösterişli galibiyetler. Ya düşünsene 3 hafta arayla Barcelona'ya 4 atıyorsun, Atletico Madrid'e 4 atıyorsun ve hani bu süre zarfında sen Real Madrid evinde 3-0 kaybetmişsin.
Hı hı hı. Evet. Evet.
Aynen.
Yani standart sapmada tamamen Real Madrid'e çalıştı Girona.
Evet, doğru.
Ve bence Real Madrid'de Girona'nın baş başa kalması tamamen Real Madrid'e yarar. Zaten Girona tarafından yapılan açıklamalarda böyle bir iddiayı şu anda desteklemiyor. Bir Leicester sürprizi olur mu La Liga'da da? 2000'lerin başındaki işte Valencia'nın, Deportivo'nun yaptığı, Real Sociedad'ın çok yaklaştığı ama sonunu getiremedi.
Evet, çok yaklaştı.
Biraz oraya benzeyecek bence, biliyor musun? Bu seneki şampiyonluk yarışı Nihat Kahvecili, Kovacevic'li Real Sociedad'ın sonuna kadar getirip Los Galacticos'tan şampiyonluğu alamadığı o hikayeye benzeyecek gibi gözüküyor. Yani bu şampiyonluk yarışında Real Madrid o eski Real Sociedad'da yarışı kazanan Real Madrid değil ama bu Girona'da enteresan bir takım. Tek eksiği Nihat Kahveci. Bu Girona'nın bir Nihat Kahvecisi yok. Olsa belki daha da iddialı olabilirlerdi.
Ben bir Atletico Madrid'den birkaç şey söyleyeyim. Ondan sonra İtalya'ya geçelim. Maçın adamı şimdi Morata seçildi ama hat-trick yaptı. Yani hat-trick yapıp maçın adamı seçilip kaybetmek, kazanamamak çok kötü olsa gerek.
Kazanamamak.
Rodrigo de Paul Atletico Madrid'deki en iyi maçlarından birini oynadı. 2 asist yaptı ama onun da performansı yeterli olmadı.
Nefis bir asist sağ ayağının
Evet.
Nefis bir asist, evet, çok iyiydi.
dışıyla özellikle.
İtalya'ya mı geçelim?
İtalya'ya geçelim.
Hı hı.
Puan durumu ve grafik ekranlarımıza gelsin. Inter 45 puanla ipi göğüslüyor. Hemen arkasından Juventus geliyor 43 puanla. Milan 3. Sırada yer alıyor 36 puanla. Fiorentina 33 puanla 4. sırada. Bologna ise 31 puanla 5. sırada. Bu Durum hakkında ne diyorsunuz?
Çok sönük bir hafta oldu geçen hafta İtalya'da. Yani Juventus Roma'yı 1-0 yendi orada. Vlahovic'in pası çok güzel.
Evet.
Onun dışında hani Udinese Bologna'yı 3-0 yendi.
Rabiot attı golü.
Lazio 3-1 yendi Frosinone'yi. Onun dışında böyle işte Genoa Inter maçı 1-1 beraber. Çok kısır bir haftaydı.
Evet.
Roma Juventus'ta yani futbol zevki olarak çok düşüktü. Biz şimdi geçen haftada programımız olmadığı için ligleri değerlendiriyorduk. Şimdi o maçta Kenan yine 11'deydi Roma maçında.
Evet.
Bence yine iyi performans gösterdi ama bir şekilde biliyorsun Allegri'nin biraz tecrübeli oyuncuları hemen yani daha çok onları tercih etme şeyi var.
Evet.
O şeyi.
Salernitana maçında da
Ha, ona geçelim, evet. Salernitana'ya geçelim. O da 6-1 bitti. Orada da oynamayacağını söyledi Allegri Kenan Yıldız'ın.
Evet.
Ama Kenan oyuna girdi ve şöyle söyleyeyim.
Üst üste
Türkiye-Almanya maçında harika bir gol atmıştı değil mi? Ondan sonra Frosinone maçı Müjdat sen anlatmıştın.
evet.
Şimdi de Salernitana maçı gol hakkında herhalde en çok yorum yapabilecek baştaki isimlerden birisi.
kişi.
Çünkü çok benzer değil mi? Gol şekli, stili.
Aynen.
Artık onun bir imzası var. Sol çizgiden dribling üstü götürüp o driblingin üzerine gol vuruşu yapabilmek. Yani tam modern futbolun talep ettiği kenar üreticisi, forvet kanat karışımı ve gerçekten milli takımımızda çok ihtiyaç duyacağı bir profil.
Evet.
Evet, evet.
Yani gerçekten gol vuruşlarını Batistuta'ya benzetiyorum ben. Yani çok ölümcül vuruyor, sert vuruyor, net vuruyor.
Çok sert vuruyor, evet, evet.
Ben en son Batistuta'da bu güçlü gol vuruşlarını hatırlıyorum. Biraz da nostaljik bir insan olduğum için.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Sen nostalji olduğu için hatırlarsın. Fiorentina formasıyla Batista'nın Manchester United'da attığı bir gol var uzaktan bak.
Evet, evet, evet.
Hepsini hatırlar Müjdat. Yani o golü açın bak aynı onun gibi bütün gücüyle vuruyordu yani.
Zaten Şampiyonlar Ligi'nde çok kısa bir dönem var Fiorentina'nın o dönem.
O da zaten o gol.
Gerçekten de yani ben gol vuruşlarını, oyun yapısını değil. Çünkü daha modern bir oyuncu. Batistuta net bir 9 numaraydı. Saha içerisinde gezerdi ama
O hızlanıyor hemen, güçlü fiziği var.
Kenan böyle forvet kanat karışımı bir oyuncu. Ama gol vuruşları bana Batistuta'yı çok andırıyor. Almanya'ya attığı gol, Frosinone maçı, bu maç. Çok değişik bir oyuncu.
Seçim yapamıyorsun değil mi goller arasında?
Almanya maçında attığı gol hala benim için çok özel.
Bir numara o mu? Bir numara.
Ama şunu rahatlıkla vurgulayabilirim. Bizim milli takım havuzumuzda olmayan bir oyuncu tipi.
Peki İngiltere Ligi'ne gelelim isterseniz. İngiltere puan durumu, istatistik ve grafiğimiz ekranlarımıza gelsin. Liverpool şu anda en başta yer alıyor. Aston Villa hemen arkasında. Manchester City 40 puanla devam ediyor. Arsenal'la aslında başa baş gidiyorlar puan durumu olarak.
Ya bu puan durumunu herhalde kimse tahmin edemezdi. Hani Liverpool'un bu kadar zirveyi liderlik koltuğunda oturarak sürdüreceğini, Aston Villa'nın ikinci olacağını bilmiyorum yani.
Hı hı.
Liverpool, Newcastle, benim Manchester Arsenal Liverpool ya da Manchester City Liverpool Arsenal olurdu.
Senin sıralaman ne olurdu? Hı.
Hani bu daha önce hani sıralamalar yaptık ama şimdi Liverpool Newcastle maçında konuştular zaten PRQR programımızda yorumcularımız.
Ama Liverpool Newcastle maçını izleyen herkes yani Liverpool'un performansı karşısında yani büyülendi resmen. Premier Lig'deki bir rekor gol beklentisi Müjdat, ne diyorsun?
Evet.
Tabii bu istatistik tutulmaya başlandığından bu yana rekor.
Evet, bu tabii doğru.
Yoksa geçmişte ne maçlar var.
Ne maçlar oynandı tabii.
Newcastle kalecisinin de muazzam bir performansı var.
Dubravka 10 kurtarış yapmış.
Düşün 10 kurtarışa 4-2.
Kaç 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 bitecekti bu maç o zaman, değil mi?
Yani Liverpool adına zaten Muhammed Salah'ın Afrika Uluslar Kupası'na gidişi biraz denklemi değiştirecek. Manchester City'de ne Asya Kupası'na ne Afrika Uluslar Kupası'na bir tane bile oyuncu göndermedi.
Evet.
Yani öyle bir kadro kurmuş ki Pep Guardiola.
Bunu bile düşünmüştür, biliyor musun?
Vallahi düşünmüş muhtemelen.
Ya çünkü Salah'sız ne yapacak Müjdat? Çünkü Salah'ın bu sezonki performansına baktığımızda ki bu maçta 2 gol 1 asistle oynamıştı. Bir de penaltı kaçırdı. 27 gol, özür dilerim 27 maç 18 gol 8 asisti var Salah'ın ve Mısır muhtemelen değil mi? Şeyde oynayacak.
Finale kadar gider.
Finale kadar gider. Salah'sız Liverpool ne yapar? Manchester City ne yapar bu sırada?
Aynen öyle, zaten soru bu. Hani bu periyotta Manchester City'nin yine klasik ritim yükselttiği dönemlerdir ya bunlar.
Hı hı.
Hani şu anda 40 puanda, hani bir maçı da eksik. Yani başa baş gibi Manchester City Liverpool'la şu anda.
Hı hı.
Eksik maçını kazanırsa 40-43 olur.
Evet.
O yüzden Liverpool adına çok büyük bir handikap ve Liverpool da aslında bu iniş çıkışlara çok müsait bir takım. Yani son maçlarda bunu pek yaşamıyor. Hani United ve Arsenal'le berabere kaldı. Onun dışında kağıt üstünde favori çıktığı maçları hep kazandı ama şimdi Bournemouth deplasmanı, Chelsea, Arsenal, Burnley, Brentford, özellikle üst üste oynayacakları Chelsea, Arsenal maçlarında bir kırılma yaşayabilirler. Net bir şekilde. Üretemezlerse ön tarafta Salah'sız kırılma yaşayabilirler.
Evet. Salah'sız da üretemiyorlar.
O yüzden City adına bu periyot o vitesi yükseltme periyodu olabilir. Onlar da Newcastle deplasmanı sonrası içeride Burnley, deplasmanda Brentford. Yani Liverpool, Arsenal ve Chelsea'yle oynarken City, Burnley ve Brentford'la oynayacak.
Evet. Manchester City. Daha alttaki sıralardaki takımlarla oynayacaklar.
Ondan sonra da Everton'ı konuk edecekler. Yani onlar adına daha kolay bir fikstür var bu periyotta ve Afrika Uluslar Kupası'nda biraz Premier Lig'in dengeleri bence değişecek.
Peki Manchester...
City öne geçecek diyorsun. Değil mi?
Bence bunun için önemli bir avantaja sahipler.
Hı hı hı.
Peki.
City Sheffield United'dan devam edelim o zaman.
Aynen öyle.
2-0 net kazandılar. Zaten Gizem %81 topa sahip olma. Rakip %19. 944 başarılı pas ya Müjdat. <laughs> Yani normal. Tamam normalde 944 ne yani?
Pep Ball.
Evet, Pep Ball yani.
İnsanı futboldan soğutan bir kusursuzluk.
Bayağı bir uç.
Ya sen demin dedin ya hani Salah Afrika ne olacak diye. Şimdi Foden 2 asist yaptı. Onun performansı yükseliyor. Rodri 2 gol attı. Kevin De Bruyne sakatlıktan döndü. Artık o da yeni saç stiliyle birlikte dönüyor.
Rodri de bu maçla birlikte en uzun yenilmezlik serisine sahip Premier Lig oyuncuları listesindeki rekorunu sürdürüyor. 48 maç.
Dile kolay.
Hı hı.
Ya inanılmaz bir şey bu. City'den herhalde zaten konuştuk muhtemelen, değil mi?
City'deki en negatif olay Jack Grealish'in evine hırsız girmesi herhalde.
Ya,
Yani.
Bir önceki maç değil mi?
Evet.
Everton.
Everton maçında.
helikopterle arama yapılmış falan ya ve hırsız bulunamamış helikopter ve arama öyle.
Evet. 1 milyon pound gitmiş Gizem.
Vallahi
Aynen öyle.
Senin evinden 1 milyon pound gitseydi Gizem ne yapardın?
bu ama futbolda
Aileme bir şey olmadığı için sevinirdim falan.
ay be, koca yürekli Gizem'e bak.
İşte bravo Gizem.
1 milyon pound'un 1 milyon pound'un ne olduğunu şu anda algılayamadık.
Onlar öyle yapmış.
<laughs> Algılayamadığımız için hepimiz birlikte.
Ya o kadar param varsa o kadar, ya aileme bir şey olmadığı için üzülürdüm ama şu anda olsa yıkılırdım
Herhalde canım.
Herhalde canım. Önce aile tabii.
herhalde.
Önce aile de 1 milyon pound da
Yani <laughs> yabana atılamaz.
Sonra 1 milyon pound. <laughs> Evet.
malda canın yongasıdır yani. İnsanı bir yıpratır.
Peki Fulham Arsenal istatistik grafiği gelsin mi?
Gelsin gelsin. Bu Arsenal.
Arsenal 3 maçtır galibiyete hasret.
Evet.
Ne diyorsunuz bu maç hakkında? 2-1 Fulham üstünlüğüyle sona erdi maç.
Ya Fulham gerçekten çok iyi oynadı. İbrahim abi de zaten sevinmiştir Fulham kazandığı için.
Ben Pierre QR'da bu seneki Arsenal daha olgun dediğimden bu yana <laughs> Arsenal puan alamıyor. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani
Ama bizim seninle geçen sezonda Borussia Dortmund demiştik biliyorsun.
Arsenal Brighton'ı yendiğinden bu yana hani Liverpool'a kaybetmemesini bekliyordum ama sonrasındaki bu iki yenilgi benim için büyük şok oldu.
Bizim dilimize düşmeyeceksin. Evet.
Yani önce West Ham, sonrasında Fulham, Arsenal Arsenal'liğini yaptı diyelim yani.
Evet. Peki bu Fulham maçından sonra ne diyorsun artık City ile Liverpool mu diyorsun? Sonra Gizem sana da soracağım. Premier Lig'de şampiyonluk için ne diyorsunuz?
Valla bence 5 puan, hani şimdi zaten City ile kafa kafaya kazanırsa 3 puan öne geçecek ama yani buralar City'nin hani Formula 1'de olur ya böyle, hani buralar artık o ivmenin artacağı yerler ve genelde buralarda City çok büyük bir kriz yaşamıyor.
Artık değil mi?
Rakipler Afrika Uluslar Kupası'na oyuncu gönderiyor.
Evet.
İşte Arsenal'de de var.
City bir de yoğun tempoyu da geçti. Yok FIFA Dünya Kulüpler Kupası, yok maçlar, Şampiyonlar Ligi derken.
Aynen. Yani şu anda normal denklemine taşlar yerine oturacak gibi gözüküyor Premier Lig'de.
Evet.
Sen peki ne düşünüyorsun?
Ben de Müjdat gibi aynı düşünüyorum. Ben artık diyorum ki City buradan yürür gider. Puan farkı da yapabilir. Arsenal, Liverpool onlar da ikincilik için kapışırlar gibi gözüküyor. Ama tabii futbol bu.
Ha, bire yükselir diye.
Ne olacağı belli olmaz.
Orada denklem Aston Villa'nın oralarda ne kadar kalabileceği. Aston Villa'nın da kalan fikstürde yani bakıyorum Manchester City deplasmanına gidecek.
Evet.
Evinde Liverpool'u ağırlayacak sondan ikinci hafta ki yani Manchester City'nin şampiyon nasıl olduğunu hatırlayalım Aston Villa karşısında geri dönüş.
Evet.
Karar veren takım olabilir Aston Villa.
Evet.
Kendi ilk üçte tutunmaya çalışırken şampiyonluk yolunda karar veren takım da olabilir.
Hani NBA'de en iyi gelişim gösteren oyuncu ödülü oluyor ya. Bence Premier Lig'de de herhalde bu ödülün benzerini Aston Villa alacak.
Bizim gündemimize geçelim. Fatih Hoca da Panathinaikos'la ilk maçına çıktı.
Evet, değişik bir deneyim Fatih Terim için. 2001'den sonra ilk kez yurt dışında Fatih
Evet.
Bu arada Müjdat sen anlattın.
Hoca. Evet.
Evet.
Yani Fatih Terim'in ilk maçı.
Ya şimdi şöyle bir bazı detayları hemen belirteyim ben.
Yunanistan Ligi de TV8.5'ta bu arada.
Hemen bir ciddiyet.
Onu da söyleyelim de hani buradan
Aynen.
Allah.
izleyicilerimiz de bilsinler. Hani zaten biliyorlardır ama hatırlatalım.
Aynen. S Sport Plus ve TV8.5 Exxen.
S Sport Plus ve TV8.5'ta.
Evet.
Evet.
Yunanistan Ligi'nde şöyle bir durum var. Olympiakos Panathinaikos voleybol maçında yaşanan şiddet olayları nedeniyle ki bir
Evet.
Evet.
polisin ağır yaralanmasıyla neticelenen bir birikimin devamı, ama sadece bu maç değil.
Hı hı.
Yıllar içerisindeki birikimin devamı neticesinde böyle bir olay yaşanınca Yunanistan hükümeti 12 Şubat'a kadar tüm spor müsabakalarının seyircisiz oynanmasını, yerel tüm spor müsabakalarının seyircisiz oynanmasını karara bağladı. En son yapılan açıklama hükümet sözcüsü tarafından yeterli önlemler alındığını düşünmüyoruz. Bu süre uzayabilir dedi. Stat içi güvenlik, kamera, kimlik bilgileri vesaire gibi seyircilerin bazı direktifleri var kulüplere. Bunlar yeterince sağlanamadı. O yüzden bu süre devam edebilir diyor hükümet sözcüsü Yunanistan'ın. Dolayısıyla bu seyircisiz maçlar devam edebilir. Seyircisiz ortamda biraz sönük bir atmosferle başladı aslında.
Evet.
Hani bizim açımızdan Yunan Ligi diyelim.
Tabii doğru.
Pas Giannina ligin sonuncusu. Çok aynı seviyede bir takım değil, aynı segmentte bir takım değil. Panathinaikos'un kadrosu da zaten ekranlara geliyor. Bernard gibi, Vilhena gibi bir dönemin daha yüksek seviyede bir kariyer inşa etmeleri beklenen oyuncular söz konusu. Ioannidis 7 numarası ama takımın forveti 9 numarası diyelim pozisyon olarak.
Evet.
Çok potansiyelli bir isim. Gelecekte onu daha elit bir seviyede görebiliriz. Harika da bir gol attı. Özellikle hani Kenan Yıldız'dan bahsettik ya bir oyuncu tanımlamasında.
Evet, evet.
Orada Aitor ve Mancini'den beklediği katkıyı alamadığını gördüm ben Fatih Hoca'nın. Yani Ioannidis'in arkasındaki o kenar forvetleri çok etkili değildi. O yüzden bence biraz daha bu noktalarda üretime ihtiyaç duyacak. Bernard çok kaliteli, çok klas bir oyuncu. Harika bir ara pası verdi zaten ilk golde. Vilhena enfes bir gol attı. O da çok iyi bir oyuncu. Sol bekleri Miladinović'i beğendik. Sağ bekleri Vagiannidis, o da Yunan futbolunun şu anda önemli potansiyellerinden birisi. Yani potansiyel dediğim 22-23 yaşında ama yani elit seviyeye çıkabilecek oyuncularından birisi gibi gözüküyor. Ve stoper eksikliği. Çok büyük bir savunma krizi var şu anda Panathinaikos'ta. Orijinal 3 stoperi de sakat. Hollandalı stoperi sakat. Birleşik Amerikalı Palmer sakat. İşte İzlandalı Magnusson sezonu kapattı.
Hı hı hı.
Ve Willian Arao sol stoper oynamak durumunda kaldı. Fena hamleleri de yoktu ama oyun kurulumunda bariz hataları da oldu bazen. O fiziksel anlamda o dirayeti gösteremediği anlarda. Panathinaikos'ta durum bu. Toparlayalım istersen Gizem, son
Son olarak Antalyaspor'da Nuri Şahin dönemi sona erdi.
Evet, evet, evet.
Borussia Dortmund'la yeni yardımcı hocası oldu. Ne diyorsunuz?
Bender'le birlikte Terzic'in yardımcısı oldu.
Aynen.
Zaten bence Nuri Hoca'nın bu bir zaten hayalindeki bir şeydi.
planıydı.
Zaten Dortmund olunca da vazgeçemeyeceği bir şey. Zaten kısa süre sonra da bence yakın zamanda da Borussia Dortmund'un hocası.
Nuri Hoca'ya çok yakışacak.
Evet.
Borussia Dortmund Teknik Direktörlüğü çok yakışacak o sarı duvarın önünde. Genç de bir figür olarak, modern de bir figür olarak ben Borussia Dortmund Teknik Direktörü olarak görmeye sabırsızlanıyorum.
Evet. Buradan da çok başka seviyelere gideceğine inanıyorum ben.
Kesin. Futbolculukta gitti. Teknik adamlıkta da bence bir Xabi Alonso etkisi yaratmasını çok umut ediyorum ben Nuri Hocam.
Hem Fatih Hoca'ya hem Nuri Hoca'ya da başarılar dileyelim.
Başarılar dilerim.
Çok keyifli bir program oldu gerçekten yine.
Sağ olun.
Manşet Avrupa'nın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Burger King'in sunduğu Manşet Avrupa sona erdi.